Esselamu Aleyküm sayın seyirciler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. ABD bir yeni Uygur yasası daha çıkaracak. ABD Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi 30 Eylül'de Uygurlarla ilgili yeni bir yasa tasarısını onaylayarak oylama için Temsilciler Meclisi'ne sundu. Cumhuriyetçi Senatör Young Kim tarafından sunulan 2021 Uygur Politika Tasarısı adındaki yasa teklifi, Demokrat Senatör Ami Bera başta olmak üzere her iki partiden çok sayıda senatör tarafından destekleniyor. Tasarıda Uygurlara yönelik zulme uluslararası dikkati çekmek, Dışişleri Bakanlığı'nı Doğu Türkistan'daki insan hakları sorunlarını etnik bir şekilde ele almak konusunda güçlendirici mekanizma olmasını sağlamak ve Çin'e gerçek anlamda darbe indiren somut adımlar atmak gibi talepler bulunuyor. Bilgilere göre halihazırda Uygur zorla çalıştırmayı önleme yasasının Temsilciler Meclisi tarafından onaylamayı beklediği ve Biden hükümetinin henüz yasa teklifi konusunda net bir tavır almadığı biliniyor. Ancak senatörler Uygurlarla ilgili başka bir yasa tasarısının daha meclise sunulmasının işin aciliyeti ve ciddiyeti bakımından hızlandırıcı rol oynamasını umduğunu belirtti. Konuyla ilgili 30 Eylül'de açıklama yapan Senatör Bayan Young Kim, kimse dini inançları veya etnik kökenleri nedeniyle kendilerini güvensiz hissetmemelidir. Maalesef milyonlarca Uygur ve diğer azınlık milletler Çin Halk Cumhuriyeti yetkilileri tarafından keyfi tutuklandı, hapishanelere ve toplama kamplarına hapsedildi, ağır işkence gördü ve beyinleri yıkandı ifadelerini kullandı. Tasarı ile ilgili açıklamalarda bulunan Senatör Ami Bera ise Çin Komünist Partisi'nin uluslararası yaptırımlara rağmen Uygurların temel insani hak hukuklarını, ifade ve inanç özgürlüğünü kısıtlayıp sistematik soykırım yapmakla suçladı. Ayrıca yeni yasa tasarısında ABD Dışişleri Bakanlığı'na Uygur işlerinden sorumlu bir koordinatör atanması, Çin'i en yakından tanımak için ABD diplomatlarının Uygur folklor eğitimi almalarının sağlanması ve Uygurlarla ilgili her türlü materyallerin Müslüman ülkelere dağıtılması da talep ediliyor.
Ana dil eğitim hakkı maddesi Çin yasasından çıkarıldı. Ana dil eğitim hakkı maddesi programdan çıkarıldı. Çin hükümeti geçtiğimiz günlerde yeni 10 yıllık çocuk eğitimi gelişim programını açıkladı. Ancak Çinli olmayan tüm milletlerin dilini her fırsatta koruyup kolladığını ısrar eden Çin hükümeti yeni programda bir önceki madde olan başka milletlerin ana dillerinde eğitim görme hakkına saygı gösterilmeli ve korunmalı maddesini kaldırarak onun yerine Çin ulusal dili Mandarin Çincesinin yaygınlaştırılmasını teşvik etmek maddesinin eklendiğini açıkladı. Amerika merkezli Özgür Asya Radyosu'nun haberine göre Çin hükümetinin 28 Eylül'de ilan ettiği 10 yıllık çocuklar için eğitim programının 3. kısmının 4. maddesindeki etnik alanlarda eğitim kalitesini ve düzeyini iyileştirme, ulusal dilin tanınmasını ve alanını güçlendirme, ulusal birlik ve köle işçilikle alakalı olduğu düşünülen kalkınma eğitiminin derinleştirilmesi maddesine değiştirildiği bildirildi. Bilgilere göre 2011'de hazırlanan Çin'in çocuk eğitimi ve gelişim programında başka milletlerin ana dillerinde eğitim görme hakkına saygı gösterilmeli ve korunmalı maddelerine yer verildiği biliniyor. Araştırmacılar daha önceki raporlarında Çin hükümetinin 2017 yılında başlattığı Uygurları geniş çaplı tutuklama siyasetiyle beraber 600 binden 800 bine kadar Uygur çocuğu zorla yatılı anaokullara kapatılarak onların ana dilleri ve kültür medeniyeti yasaklanıp aile terbiyesinden, örf adetlerinden kopartılıp çocukları görünüş olarak Uygur, ideolojik olarak tıpkı bir Çinliymiş gibi yaşayan, düşünen ve konuşan bireyler oluşturmaya çalıştığı ileri sürülüyor. Gözlemciler işgalci Çin'in Doğu Türkistan'da Uygurcayı eğitimden men etmesine uzun zaman olduğu sadece şimdi açıkladığını ve yeni plandaysa Çince'yi ulusal dil olarak yaygınlaştırma girişiminin güçlendirilmesinin amaçlandığını kaydetti. Doğu Türkistan'da büyük değişim. Çin'e sadakatiyle bilinen Doğu Türkistan valisi Şöhret Zakir istifaya zorlandı ve yerine bölge valisi olarak Erkin Tunyaz atandı. Çin hükümeti Uygurlara yaptıkları yüzünden soykırımla suçlandığı bir dönemde Şöhret Zakir'i Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang bölgesi başkanlık görevinden azledip yerine Erkin Tunyaz'ı getirdi. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang bölgesi 13. Ulusal Halk Kongresi Daimi Komitesi 30 Eylül'de Şöhret Zakir'in istifa ettiğini ve Xinjiang Bölge Hükümeti'nin Başkan Yardımcısı Erkin Tunyaz'ın geçici başkan olarak tayin edildiğini duyurdu.
Bilindiği üzere Çin hükümetinde istifa geleneği yok. Sadece görevden almak istedikleri merkeze gitme adıyla görevden el çektirilir. Şöhret Zakir'in istifası uluslararası toplumda neden istifa etti sorularını uyandırdı. Şöhret Zakir, Çin hükümetinin milyondan fazla Uygur'u kamplara, hapishanelere kapattığı, zorla çalıştırdığı, dillerini, kültürlerini, dinlerini, nüfuslarını kısıtladığı, Uygur ailelerini parçaladığı ve Uygur halkını kapsamlı bir şekilde Çinlileştirmek için çaba gösterdiği bir dönemde Çin'e aktif hizmet gösteren kukla yöneticilerden biriydi. Şöhret Zakir'in istifası ve Erkin Tunyaz'ın geçici Xinjiang bölgesi başkanı olarak atanması yabancı basının dikkatini çekti. Doğu Türkistan'ın vaziyetini yakından gözetleyen yabancı basın, Şöhret Zakir'in istifası ve Erkin Tunyaz'ın geçici Xinjiang bölgesi başkanı olarak atanması dikkatini çekti. Associated Press'in konuyla ilgili verdiği haberine göre Erkin Tunyaz, Çin'in Doğu Türkistan'daki politikasını özellikle eleştirmenler tarafından gözaltı merkezi olarak bilinen kampları Çin hükümetinin aşırıcılığı ortadan kaldırmaya amaçlayan mesleki eğitim kurumları olarak savunan bir Komünist Parti üyesiydi. Doğu Türkistan'ın Aksu şehri doğumlu 59 yaşındaki Erkin Tunyaz, 1983 yılında Sanji Pedagoji Eğitim Enstitüsü'nden mezun oldu ve Çin Komünist Partisi'ne üye oluyor. Erkin Tunyaz 2016 yılında Doğu Türkistan'daki geniş çaplı tutuklamanın başlamasından hemen önce Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Hükümet Başkan Vekili ve Xinjiang Bölge Eğitim Çalışma Komitesi Sekreter Yardımcısı olarak atanmıştı. Geçmişte Çin'in insanlık dışı soykırım uygulamalarını savunan makaleleri dışında Uygur Türklerinin kökeni hakkında Türk olmadığı iddiasını ortaya atan çalışmalarının olduğu ve Çin Komünist Partisi'ne taptığı biliniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Uygur sorununa değindi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 27. Yasama yılının 27. Yasama yılının başlaması münasebetiyle dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na hitap etti. Oturuma Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un başkanlığında hem iktidar hem de muhalefet partilerinden milletvekilleri katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında yeni anayasayı, terörü, ekonomiyi, diplomasiyi, bölgesel ve uluslararası meseleleri detaylandırmanın yanı sıra işgal ve mazlum ülkeleri dile getirdi. Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine yapılan Çin zulmüne değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları ifade etti.
Filistin ve Kudüs'ten Keşmir'e, Rohingya Müslümanlarından Afrika'da güvenlik ve yoksulluk cenderesi altında hayatlarını sürdüren insanlara kadar herkese gönül kapımızı sonuna kadar açık tutacağız.
21 Eylül'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun oturum aralarında konuşan Erdoğan ayrıca Çin'in toprak bütünlüğü perspektifi çerçevesinde Müslüman Uygur Türklerinin temel haklarının korunması için daha fazla çaba gösterilmesi gerektiğine inanıyoruz demişti. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.